Koç Burcu Ekim iki bin yirmi beş Ebced Yorumu. OrhancaBilgilenme Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Ebced hesabının kadim bilgileriyle bu ayın burç mesajlarını sizlere sunuyorum. Unutmayın, bunlar fal değil. Hayatınızda farkındalık ve yön bulmanıza yardım olacak rehberliklerdir. Sevgili Koç kardeşim, bu ayın Ebced titreşimi dört yüz altmış bir çıktı. Bu sayı size ne diyor? Sabırlı ol. Geçmişi geride bırak. Düzenini kur ve yeni yollara hazırlan diyor size. Şimdi bunun açılımına bakalım. Evet, Ebced'de baktığımız aile konusu çıkan evde ufak tefek pürüzler çıkabilir bu ay. Ee, sinirlenip hemen patlama. Bir nefes al. Gülümseyerek konuştuğunda her şey yumuşayacak, emin ol. Alttan almaya bak bu ay. Ve ayrıyeten kardeşlerinden veya akrabalarından biriyle uzun zamandır çözülmemiş bir konu gündeme gelebilir. Bunun için de hoşgörülü ol. Ve tatlıya bağlanacak o da. Küçük bir nasılsın mesajı gönül köprüsünü yeniden kurabilir. Bunu unutmayın. Ve bu da çok önemli sevgili koçlar. Aile bütçenizde fazla açılma var. İleride huzurlu hissetmek için bu ay biraz tasarruf etmen gerekecek. Evet, işveren ve eleman sizleri de unutmadık. Uzun süredir bekleyen bir fırsat bu ay kapını çalabilir. Bu fırsat ne olabilir sizin için? Kariyer atlaması olabilir, maaşınızda zam olabilir veya iş anlaşması olabilir veya sizle yeni bir ortaklık teklifi olabilir. Yani bu konuyu açabiliriz. Uzun süredir bekleyen bir fırsat bu ay kapını çalacak. Buna hazırlıklı ol. Ama acele etme tabii. Önce incele, emin adımlarla ilerle. Özellikle bunu senden istiyorum. İş arayan koç kardeşim. Ayın ikinci yarısı güzel haberler gelebilir. Ve çalıştığı halde başka bir işe atlamak isteyenler, onlara da yeni bir haber var. Hayırlısı olsun diyelim. Ve önemli konulardan bir tanesi de borç ya da alacak meselelerinde sakin planlar yapmak sonradan rahat etmeni sağlayacak.
Planlı hareket edeceksiniz. Evet, aşk ve kısmet konularına bakıyoruz. Ebced'de bekar ve ayrılmış koçlar, evlenip ayrılmış koçlar, geçmişteki hayal kırıklıklarını artık omuzundan indir. Geçmişte yaşaman, insanlara uzak durman, güvenmemen senin enerjini kapatmış. Kapında bekleyen kısmetin var. Haberin yok. Çünkü enerjin bitmiş artık. Açıl, sosyalleş. Kendini insanlara kapatma, kuşkuyla bakma. Ve çocuğu olanlar, bunlar çocuklarınıza dahi bu durumunuz etkiliyor onları. Bu ay kalbinde hafif bir kıpırtı olabilir. Belki bir mesaj, belki yeni bir tanışma çıktı Ebced'de. Ama ölçülü ve kendinin gibi ol, karşı tarafı da zorlama. Enerjini de yükselteceksin böylece. Kısmet enerjin daha yükselecek. Enerji namına bir şey kalmamış. Kısmetlerin kapıda, sen kendini kapatmışsın. Benden söylemesi. Evli veya uzun süreli ilişkisi olanlar. Size de baktık Ebced'de. Küçük sürprizler, sevgi dolu sözler bu ay yorgun ilişkileri bile tazeleyecek. Ortak planları eşinizle veya sevgilinizle tatil, yatırım, ev düzeni bunlar olacak. Bunları konuşmak için ayın ikinci yarısı daha uygun sizin için. Partnerinle küçük bir paylaşım yapmak bağınızı güçlendirir. Bu paylaşımı da artık siz kendi aranızda seçersiniz. Sürprizler de yapın tabii. iki üç aydır sağlık ve enerji konusuna da bakıyoruz Ebced'de. Bu ayda baktık. Ekim ayında baş ve boyun bölgenize dikkat diyoruz. Stres kaynaklı ağrılar artabilir. Rutin kontrolleri erteleme. Sakın bakın, bu çok çıktı Ebced'de. O kontrollerinizi, sağlıkla ilgili bazı ufak sandığınız problemlerinizi büyütebilirsiniz. Eğer üzerinde durmazsanız. Özellikle bunun üstüne basarak söylüyorum. Küçük şikayetleri de, çok küçük şikayetleri de büyütmeyin tabii. Günde kısa bir yürüyüş veya biraz esneme bile ruhunuzu biraz toparlayacak.
Çocukları olan koçlar, çocuklarınızınla ilgili ve gelecekleriyle ilgili Ebced'e baktığımızda bu ay onların dersleri, tabii sadece çocuk derken ufaktan büyüğe de söyleyebiliyoruz. Üniversiteye gidenlere, üniversiteyi bitirmiş, işe başlayacak olanları, işe başlamış olanları, gurbette olanlar, bunlar da olur. Bunu esnetebilirsiniz benim sözlerimi. Bu ay onların dersleri veya sosyal çevreleriyle daha yakından ilgilenmek özgüvenlerini yükseltecek çocuklarınızın. Okuldaki arkadaşlarınla olabilir veya iş arkadaşlarınla olabilir veya normal sosyal arkadaşlarınızla sizin de ilgilenmeniz onlara bazı özgüvenlerini yükseltecek ve çocuklarınızın gelecek yatırımlarında büyük risklere atılmayın. Onlara dükkan açacaksanız, onlara iş kuracaksanız, ona maddi olarak bazı girişimlerde bulunacaksanız risklere atılmayın. Yavaş ve emin adımlar en güvenli yol olacak sizin için. Sevgili dostlarım, şanslı günleri, şanslı sayıları veriyoruz her ay. Bu ayki şanslı günler yedi, on beş, yirmi iki, yirmi yedi Ekim. Şanslı sayılar dört, altı, bir. Bu şanslı günlerinizde, hayırlı günlerinizde iş girişimlerinizi, iş sözleşmelerinizi, kız istemelerinizi yapabilirsiniz. Sizin için hayırlı günler bu günler. Ve bu ay ilk olarak renk Ebced'de baktık. Size enerjinizi yükseltecek kırmızı ve altın tonları çıktı Ebced'de. Bunları aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Bileklik olarak, fular olarak elbiselerinizde kullanabilirsiniz. Bunlar size enerjinizi yükseltecek renkler. Sevgili dostlarım, Koç kardeşim, bu ayı özetleyecek olursam, Ekim ayında hayat sana şunu fısıldıyor. Dur, nefes al ve sabrın gücünü hatırla diyor. Kırgınlıkları onar, sevgini göster, kendini mutlu etmeyi unutma. Çünkü sen iyi olduğunda çocukların, ailene verdiğin sevgi de güçleniyor. Aceleci adımlar yerine sağlam planlar yap. Küçük bir teşekkür, küçük bir mesaj bile büyük bağları onarır. Sabır ve sevgiyle atılan her adım kapalı gibi görünen yolları birer birer açar. Bu ayın sonunda geriye dönüp baktığında iyi ki acele etmemişim, iyi ki kalbimi temiz tutmuşum diyeceksin. Güç sende, yüreğin doğruyu bilir. Sadece ona güven.
Sevgili dostlarım, bu yorumlarımı hazırlamak için gerçekten ama gerçekten çok emek veriyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Böylece YouTube bu videoları daha fazla kişiye gösteriyor olacak. Bizi öne çıkaracak ve biz birlikte büyüyerek daha güçlü gönüllere dokunabiliriz. Desteğiniz benim için gerçekten çok değerli. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın sevgili dostlarım.